Kuru fasulyeden pasta yapılacağı aklınıza gelir miydi?
Haşlanmış 3 su bardağı fasulyemizi rondomuzun içerisine aldık. Önce bunu şöyle bir rondodan geçeceğiz. Biraz şöyle çektikten sonra üzerine 1 su bardağı şeker döküyorum. 1 su bardağı ceviz döküyorum. 3 adet yumurtamı döküyorum. Ve bunları güzelce çırpacağız. Püre haline getirdik.
Tarif bu kadar aslında.
Bu arada şey söyleyeyim. Bu tarif 90 yıllarında ödül alan bir tarifmiş. Yani bu bizim icadımız değil. Bir başkasının tarifi. Herkesin fırınına göre değişir pişirme süresi. Fırınımda 180 derecede pişireceğim. Yani bu uzun uzun, hani hemen normal unla yapıldığımız gibi kısa vadede pişmeyen bir kek.
Kekimiz pişti, hatta soğudu bile.
Kız biraz altı yanmış mı ne?
Çaktırma. Üzerine alıyoruz yanık yerleri.
Şöyle hafif ha, hafif.
Üzerine sürmek için krem şanti hazırlayacağız. Pastamızın üzerini krem şanti ile kaplayacağız. Çılgın pastamız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Valla enfes, gayet güzel bir şey olmuş. Hani hiç bilmeyen birisine yedirsem bunu kestaneli pasta yediğini zanneder. Valla ben çok beğendim.
Oha. Bu gerçekten annemin dediği gibi kestaneli pastaya benziyor yani. Net şekilde kestaneli pastaya benziyor. Bayağı da lezzetli, güzel.